Biraz hokeyi tanıtalım. Merhaba, ben Umut Çevik. Ee, Mersin Sualtı Hokey takımının forvet oyuncusuyum. Şimdi sualtı hokeyden biraz bahsedelim. Sualtı hokeyi e, altışarlı iki takım halinde siyah veya beyaz. E, altı as dört yedek. Ye- yedeklerin sınırsız değişim hakkı var. Çok efor sarf edilen bir sualtı sporu olduğu için. E, yirmi beş metre uzunlukta, on beş metre genişlikte, iki veya iki buçuk metre derinlikte havuzda oynanılan T S S F tarafından yapılan bir spordur. E, üçer metre iki kalemiz var. E, oyunun genel amacı e, sualtı sopasını, stikleri yaklaşık iki kilogram, iki kilogram ağırlığındaki kurşun dışı kauçuk kaplama pakla e, sürükleyerek, iterek karşı rakibin go-, e, kalesine gol atmaktır. E, hızlı yüzme ve serbest dalış tekniği gerektiren bir sualtı spordur. Tüplü dalış gerektirmez. <laughs> Spor böyledir. Şimdi başlayacağız maça. Güzel geçecek.
Başarılar.
N O It's the N O. Recognize a real dog when you see one. It's the N O T O R I O U S. You just lay down slow. Recognize a real dawn when you see one. Sipping on booze in the house of blues. It's the N O T O R I O U S. You just lay down slow. Recognize a real dawn when you see one. Sipping on booze in the house of blues. It's the O O O R I O O O O. Recognize a real dawn when you see one. R I O O O O. It's the N O T O R I O. The game is mine. Nobody do it better. R I O O O O. Sipping on booze in the house of blues.
N O. O O O. It's the N O. Recognize a real dog when you see one. It's the N O T O R I O.